Borçlu cari kredi rotatif olarak tanımlanan kredilerin faiz hesaplanmasında bankalardaki çalışma durumumuza göre kredi alınış tarihindeki valör alındığı gün veya sarkan ayda hesaplanmaktadır. 2.78 sürümümüzde banka kredisi tanımlama ekranına valör ay sonunda hesaplansın kutucuğu eklenerek yapılan seçime göre faiz hesaplanmasının yapılması sağlanmıştır. Kredimizi tanımlayarak örnek hesaplamalarımızı yapalım. Hesap türü rotatif seçildiğinde valör ay sonunda hesaplansın kutucuğu aktif olmaktadır. Kutucuğumuzu işaretleyerek devam edelim. Tanımladığımız kredimizi kaydediyoruz. 25.05.2022 tarihinde 40.000 TL kredi ana para ödemesi yaparak hesaplamalarımızı yapalım. 25.05.2022 tarihinde %20 faiz oranı ile hesaplama yaptığımızda kredi alınış gününü dahil etmeden 23'ü ile 25'i arasında 3 günlük faiz ve faiz tutarı üzerinden BSMV hesaplanıyor. Valör ay sonunda hesaplansın kutucuğu işareti olmadığında kredi alınış gününü de dahil ederek 4 gün üzerinden faiz hesaplaması yapılmaktadır. 31.05.2022 tarihinde tekrar kredi faizi hesaplattığımızda kredimizin ana para tutarı kapatılmadığından, kredimiz bir sonraki aya devir ettiğinden artı bir gün eklenerek 7 gün üzerinden faiz hesaplaması yapılmaktadır. Valör ay sonunda hesaplansın kutucuğu işaretli olmadığında artı bir gün valör ilk hesaplamaya dahil edildiğinden kredi ana para tutarı sonraki aya sarksa da artı bir gün hesaplamaya dahil edilmez.